Çin'in kripto ticareti ve madenciliği yasaklaması başarısız mı olacak? Çin Halk Bankası'nın özünde, ticaret ve madencilik de dahil olmak üzere tüm kripto para birimi işlemlerinin yasadışı olduğu yönündeki son duyuruları, piyasadan şaşırtıcı olmayan bir şekilde karışık bir yanıtla karşılandı. Çeşitli kripto varlıklarının fiyatları düştü ve koridorun her iki tarafındaki siyasi uzmanlar bunu konuyla ilgili daha önce belirtilen görüşleri yinelemek için bir fırsat olarak değerlendirdi. Mevcut jeopolitik ortamda ne kadar zor olsa da siyasi söylemleri bir kenara bırakırsak bırakalım, bu son manşetlerin bir bütün olarak sektör için ne anlama geldiğini ortaya koymaya çalışırken göz önünde bulundurulması gereken birkaç temel öğe var. Daha fazla kripto düzenlemesi kaçınılmazdır. Geri adım atmak, blockchain ve kripto varlık alanının ne kadar küresel ve birbirine bağlı hale geldiğini belirtmek ve takdir etmek gerekir. Dünya genelinde görevdeki merkezileşmiş kuruluşlar tarafından artan ilgi ve yatırıma rağmen, herhangi bir düzenleyicinin alan için küresel normlar oluşturmasının imkansız olduğu kanıtlanmıştır. Çin gibi ekonomilere kıyasla serbest piyasa kapitalizminin kalesi olan Amerika Birleşik Devletleri'nde bile, daha sıkı ve sağlam bir düzenlemeye doğru bir dönüş olmuştur. Kripto işlemlerinin yasaklanması, daha serbest piyasa temelli ekonomilerin açık kaynaklı kripto uygulamalarının geliştirilmesinde liderlik rolü üstlenmeleri için bir fırsat olarak görülmelidir. Aslında piyasada düzenleyicilerle özel sektör aktörleri arasında süregelen diyalogdan ziyade düzenleyicilerin ferman yoluyla düzenlemeye çalıştıklarına dair artan bir his var. Başka bir deyişle, hangi yargı yetkisi incelenirse incelensin kripto sıcak koltukta. Bununla birlikte, bazı yargı bölgelerinde kripto yasaklarının, ülke çapında olsun olmasın, neden kriptonun daha da geliştirilmesi için gerçekten sağlıklı olabileceğine bir göz atalım. İnovasyon düzenlenemez. İnovasyon, girişimci ruh veya yaratıcı yıkımko dönemde en popüler olan etiket ne olursa olsun düzenlenemeyen bir güçtür. Söz konusu sektör ne olursa olsun, iş yapmanın yeni yolları, nihayetinde pazarın bu yeni fikirleri isteyip istemediğine göre başarı veya başarısızlık olarak değerlendirilir. Müşterilere ve son kullanıcılara değer sağlayan fikirleri düzenlemeye, daraltmaya veya engellemeye çalışmak ve katılanların deneyimini geliştirmek boşuna bir çabadır. Kripto varlıkları dahil ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere blockchain tabanlı uygulamalar, tüm ağ üyelerine ölçülebilir faydalar ve tasarruflar sağlar, bu olgunlaşmayı önlemeye çalışmak tüketicilere zarar verir. Son başlıklar, Netflix gibi yenilikçi rakiplerin yükselişini küçümsemeye ve küçümsemeye çalışan Blockbuster'ın beğenilerini akla getirebilir, kriptolar yatılılar tarafından sınırlandırılmamıştır.
Tamamen merkezi olmayan bir endüstri fikri, küresel pazarların ve düzenleyicilerin hem aşina olmadıkları hem de bu nedenle kendi gözetiminde büyümeyi görmekten doğal olarak rahatsız oldukları bir şeydir. Düzenleyicilerin ilk etapta kripto uygulamalarına karşı temkinli olmaları, merkezi olmayan doğası aynı nedenden ötürü, ferman veya diğer uygulama mekanizmalarıyla düzenleme yapmak ya da düzenlemeye çalışmak nihayetinde başarısız olacaktır. Basitçe söylemek gerekirse, eğer blockchain ve kripto kuruluşları düzenleme ve uyum konusunda aşırı yük hissediyorlarsa, başka bir yerde yeniden ikamet edecekler. Böyle bir fikir radikal gelebilir, ancak çok sayıda küçük ülke özellikle Bahamalar ve El Salvador, kriptoyu Merkez Bankası bilançolarına entegre etmek için hızla ilerlerken ve sırasıyla yasal ihale olarak, büyük ekonomiler tarafından kripto liderliği hiçbir şekilde güvence altına alınmamaktadır, açık ekosistemler sonunda kazanır. Çin'deki merkezi hükümetin, teknoloji kuruluşlarının Pekin'den gelen direktiflere uygun olarak çalışmalarını sağlamaya odaklanarak, son 6 ay içinde ekonominin hemen hemen her yönünü çökerttiği bir sır değil. Gerek devlet yapıları ve sistemleri, gerekse kurumsal sistemler ve işletmeler açısından tekrar tekrar, bir yönetim platformu veya modeli ne kadar açık ve erişilebilir olursa, yaratıcı ve girişimci düşünürleri o kadar çok çekecektir. Bu konumu daha geleneksel bir kurumsal mercekte analiz ederek, birçok yüksek teknoloji firmasının, Apple, Facebook, Google, Amazon, Alibaba, Baidu, değeri büyük ölçüde söz konusu platform etrafında birleşen kullanıcı ve geliştirici ağları tarafından yönlendiriliyor. Bu bağlamda, kripto işlemlerinin yasaklanması, daha serbest piyasa temelli ekonomilerin açık kaynaklı kripto uygulamalarının geliştirilmesinde liderlik rolü üstlenmeleri için bir fırsat olarak görülmelidir. Kripto varlıkları ve blockchain teknolojisi zamanı gelmiş araçlar ve fikirlerdir, bu kadarı kesin. Platformlar ve uygulamalar, gerçekten reklamı yapıldığı gibi işlev gördüklerini, bu platformların kullanıcılarına değer sağladıklarını ve daha adil bir servet yaratma sürecinin gerçekleşmesine izin verdiklerini defalarca kanıtlamıştır. Bu tamamen yeni modelleri mevcut çerçevelere sıkıştırmak ve sıkıştırmaya çalışmak çekici görünüyor ve hatta kısa vadede işe yarayabilir, ancak sonuçta bu sektörün göstermeye devam ettiği dinamizmi içeremez veya azaltamaz. Sermaye, insanlar ve yarattıkları fikirler en iyi muamele gördükleri yere akar. Eğer daha kısıtlayıcı rejimler bu kalemleri çökertmeyi tercih ederse, serbest piyasa ekonomileri onları açık silahlarla kucaklamaya geçmelidir.
Bu videoda yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone değil iseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Katıl butonumuz aktif olup, katıla dahil olarak istediğiniz hisse senedi, kripto para, forex pariteleri ve emtia teknik analiz talebinde bulunabilirsiniz. Yine bu videonun açıklama ve yorum kısmında yer alan Binance Global ve Binance Türkiye %10 komisyon indirimli linklerimize tıklayarak dünyanın en güvenli ve en yüksek hacimli borsasına kaydınızı yaparak, 7/24 yüzlerce kripto paranın alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Çin'in kripto ticareti ve madenciliği.